Merhaba küçük hanımlar ve küçük beyler. İşte sizler için yeni bir hikayemi daha seslendirdim. İyi seyirler. Çılgın Soğanlar. Kış bitmiş ve ilkbahar gelmişti. Her yerde rengarenk çiçekler açmış ve etrafı çiçek kokusu sarmıştı. İlkbahar bol yağmurla geçmişti. Çoğu soğanın saçları uzamış ve yemyeşil olmuştu. Güneşin dik ışıklarını gören bebek soğanlar gözlerini kırpıştırarak etrafa bakıyordu. İlkbaharın bitmesini sabırsızlıkla bekleyen küçük soğanlar yazın ilk güneşini görünce sevinçle bahçelerine koştular. Bahçede oyun oynarken müziğin sesini duydular. Etrafta tatlı bir melodi vardı. Müziğin etkisiyle dans eden soğanlar uzaktan neşeli görünüyordu. Güneş, dans ve müzik çok güzeldi. İşte yaz festivali. En uzun gündüzün yaşandığı gün. Bugün 21 Haziran'dı. Abi ve abla soğanlar festival alanına koşarak gitmişti bile. Bunu gören küçük soğanlar da bir an önce festival alanına gitmek istiyordu. Küçük soğanlar, "Hadi çabuk olalım, biz de şarkı söylemek, dans etmek ve oynamak istiyoruz." Küçük soğanlar koşturarak söylüyordu. Aslında küçük soğanlar gibi büyükler de heyecanlıydı. İşte festival alanına gelinmişti. Festival alanında herkes "Çılgın soğanlar" diye bağırıyordu. Alkışla 21 dansçı soğan sahneye çıktı. Küçük soğanlar hareketleri iyi görebilmek için öne dizildiler. Havada takla hareketleriyle gösteri başlamıştı. Soğanların gözleri kocaman açılmış ve dansçıları dikkatle izliyordu. Dansçıların her hareketiyle küçük soğanların kalbi yerinden çıkacakmış gibi oluyordu. Dansçılar son hareketleriyle 21 tane dilek fenerini havaya bıraktı. Soğanların her biri dileklerini diledi ve dilek fenerlerini onlar da havaya bıraktı. Fenerlerin ateşiyle gece ışıl ışıl oldu. Bu muhteşemdi. Alkış sesiyle dansçılar selamlarını verdiler. Bu festivalle yazın gelişi büyük coşkuyla kutlandı. Herkes mutlulukla ve yüzlerinde gülümsemeyle evine döndü. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.